Almira'ya yüzündeki yoğun kırışıklık, kuruluk ve lekeler için geldim. Bir seans oldu, ARC yaptık ve acayip bir değişim var. Yani herkes zaten fark etti. Resimlerden de belli ve gören herkes şaşırıyor. Hani ne yaptırdın diye yüzüne soruyor. Daha iki seansımız var. Bir seansta bile bu sonucu almak benim için mükemmel bir sonuç oldu. Çok yoğun kuru ve kırışıklığım çok fazla yoğundu. Göz kapağımda düşüklük vardı. Ama öyle böyle değil yani, tekrar ameliyat olmayı düşünüyordum. Ama birinci seansta bile tamamen toparladım. Hiçbir şey kalmadı göz kapağımda şu an. Göz çevremde gayet güzel. Ve her gören soruyor. Yani ne işlem yapıldı diye. Ay şimdi kremleri sürerken bile <laughs> mutlu oluyorum. Yani aynayla barıştım. Çünkü farkı zaten herkes görüyor. Ben daha da net görebiliyorum. Yani böyle kirpiğimi boyamak, makyaj yapmak şimdi daha hoşuma gidiyor. Bence çok güzel oldu sonuç. Ben çok memnunum. Herkes de memnun olur, bundan eminim. Buse Hanım'a da çok teşekkür ediyorum. Devamını bekliyorum.